Sevgili dostlar, tekrar Arizona Sunshine'dayız. Ve yine zombi dünyasındayız.
Airport security just ain't the same without some TSA guy gently pressing my penis with the back of his hand.
Hayatta kalmaya çalışacağız. Var ya bak, içimizden geçebilirler.
Hey, buddy, come on.
O yüzden ya en son şunları bir alalım. Abi bağırmayın. Uyuyun sadece siz. Burada neden bu kadar mermi verdiğini ilk başta anlamamıştım. Allah! Oğlum ya. Niye avlıyorsun?
Sit. Smells like my brother-in-law.
Allah Allah. Aklımı aldım be oğlum ya. Dur da bir sigara içelim ya. Olur sigara yakayım dur. Bunu da neyse yanımıza almayalım.
Toasty.
Şimdi çok karanlık, tamam mı? Yani bir yandan bunu alacağım elime. Karanlık, her an atlayıp zıplayabilir. Bunlara belli olmuyor. O yüzden böyle tabii ki buralarda bir sürü loot var. Bunun böyle vermesinin sebebi diyor ki kısaca. Bu ne lan? Oğlum aklımı alıyorsun ikidir. Bunun da böyle demesinin sebebi diyor ki sana hani senin içinden geçeceğim. Şu mermileri de alıp şu mermileri de alıver diyor. Aman diyeyim. Oğlum otur oturduğun yerde ya.
Sit.
Aha. Bu ne lan? Bu ne lan?
Ooh, that's gnarly.
Vallahi görmüyorum ama bir şey öldürdüm. Şimdi tabanca mermilerimiz ayrı. Arkada benim şey var.
That's so weird. My mom had these exact glasses, but she's probably on a desert island somewhere sipping on Mai Tai.
Takamıyor mu? Takamıyorum herhalde. Muay Thai mı?
Oblivious to the whole thing. <laughs> Right, buddy?
Burada bir şeyler yok. Ha, buranın bu kadar şey olması da ayrı bir saçma. Bir şeye kalkıyor burada. Köpek sen miydin? Mesela burada loot varsa göremiyorum. Hani şeyi nereden açacağım bilmiyorum. Bu ne? Mesela büyük ihtimal burada bir yerde bir sürü loot var. Ama diyor ki hani o kadar da abartma diyor bana. Oh. Şimdi al. Gel şuraya.
Over here.
Alacağımızı aldık gibi gözüküyor. Ama sorun ne biliyor musunuz? Bomba alıp şuraya patlatmak benim aklıma gelmedi. İkisi de taramalı bunların. 145, 112. Şimdi ben bunların birinden geçtiğim anda kıyamet kopacak. Çok aşırı zombi var. Geçme. Aa, sana bir şey olmadı lan.
Buddy, go get him.
Buradan avlayabildiğimizi avlayalım o zaman, hadi. Tamam, o var. Şu var. Kopar kafasını, kopar kafasını.
There's a good boy.
Şunu da kopar kafasını. Şimdi şarjörümüzü bir yenileyelim.
Yes, good dog.
Şarjörü yere saldım. Tamam, şarjör güzel. Şimdi orada 2 var, 3 var. Bu öldü.
Go get him, boy.
Evet arkadaşlar, o zaman sigaramızı da içtiğimize göre eğlence başlasın. Aa. Oğlum. Nasıl lan? Bunu peki döndüremiyor mu? Ha, oraya gidiyor. Tamam, olsun olsun olsun. Şöyle atıp böyle alırım. Böyle atıp böyle alırım. Hazırım hocam.
Damn, I forgot about my Prince Albert.
Abi çok kalktı ya. Çok kalktı, çok. Senin alayım boynunu.
Maybe that was a little excessive.
Senin boynunu alayım.
<laughs> Oh, damn.
Abi dalga mı geçiyorsun?
Buddy, go get him.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Ah!
Gel bebeğim gel.
Buddy for the win.
Allah! Lan ne oluyor? <laughs>
Like a hot knife through a neck.
Gel.
Oh, good old American manufacturing. Buddy for the win.
Bir şey söyleyeceğim. Her şey okey de. Bu kadar çok fazla, ben size söyleyeyim.
Get him.
Bu kadar çok fazla.
So long, Freddy. There's a good boy.
Oğlum. Hayırdır lan?
Get him.
Of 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 of.
Like a hot knife through a neck.
Karıştı ortalık, karıştı ortalık, karıştı ortalık. Buna da gidik. Lan silahı bıraktım.
Who is a good boy?
Koş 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 koş.
It's a cutthroat business round here, Fred.
Abi inanılmaz. İnanılmaz ya.
Good night, Freddy! Very good boy! I think I found my vocation.
Bu kadar mermiyi neden verdiği belli.
Buddy, tell me you saw that headshot.
Belli bu kadar mermiyi niye verdiği.
Who's my best boy?
Adamsın. Sen adamsın. Allah. Ayşe bakalım. Abi neydi o ya öyle? İnanılmazdı ya. Bu kadar beklemiyordum. Bu kadar gerçekten beklemiyordum ya. Baksana abi, katliam yaptık bildiğin. Tamam, dışarı çıkalım. Şunu aç. Ne oluyor? Onu bir alıver seni güzelim.
Okay, go. There's a joke here about like an open and shut case or something, but oh, I'm still a little frazzled. Goodies. Good boy. Buddy, I was thinking, it's so weird what being alone does to you. Like I miss smelling a stranger's fart in an elevator. I miss it. You're lucky. You're so lucky, buddy. Living with that chopper pilot, you probably got to smell farts whenever you wanted.
Yani tabanca mı olsun? Bence diğeri daha iyi değil mi ya? Bence bu daha iyi. Güzel. Loot toplamak önemli. Loot önemli abicim. Selam boy. Tamam. Buradan çıkacağız belli ki. Buna bir şey yapamıyor muyuz? Yapamıyoruz. Tamam. Buradan gideceğiz belli ki. Selamun aleyküm. Ben neredeyim ki şu an? 1'e bastım, 0'a bastım. Artık bilmiyorum ne olacağını. Ne oluyor lan?
Oh boy, that's disconcerting.
Ne oluyor? Sanki ben çıkmam oraya ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Bizim içimizden geçecekler biliyor musun? Of.
You're not using that axe, are you, bro?
Of. Şunun güzelliğine. Ay dışarıya bakar mısın?
Yeah, that's probably unbreakable glass, right, buddy? Yeah. Ooh, definitely unbreakable.
Allahu Ekber.
Get him.
Oğlum sesleri çok fena ya.
Good dog, buddy.
Tamam al onu dog. Al onu, al onu.
Right there.
Al onu, izin veriyorum. Alabilirsin.
Good dog.
Güzel. Şurada var biri.
Go get him, boy.
Bunu al bebiş. Yine ortalıkta. Herkes ortalıkta.
Who's my best boy?
Bir sürü kişi var ya. Ben loot'um push mu?
<sighs> It's got to be this way.
Dur. Dur, pushlayamam. Loot yapmam lazım şu an. Şuraları temizleyelim.
Bite him!
Burada loot var gibi çünkü.
Who is a good little dog?
Oğlum böyle bir ses olamaz ya. Sakin. Sakin. Sakin, böyle bir ses olamaz. Çok acayip. Çok iyi. Sen ne diyorsun? Şunu takalım. Bu ne lan? Ha şeymiş. Şunu alıver sana zahmet ya.
Get him, buddy. Cool. All right.
Of of of.
Good boy.
Uhu. Güzel tabanca. Güzel. Sevdim. Bağırmayın ya.
On you go.
Vallahi çok korkuyorum ya. Şimdi buraları bir temizleyelim. Bir loot yapalım abi. Çünkü loot önemli. Sonra sıçabiliyoruz. Çok iyi ya. Şu silaha çok iyi lootumuz var şu an. Şu silah var ya, acayip iyi lootumuz var. Hani delik deşik ederiz. Öyle söyleyeyim. Tamam kanka, git öldür.
Get him, boy.
Bana söylemene gerek yok biliyorsun. Sosis ver.
Who's my best boy?
Şunu da alıver. Orada da var. O zaman silahın açılışını yapalım. Seni azat ediyorum.
Who's a good little dog?
Böyle bir ses olamaz. Böyle bir ses olamaz. Tamam, buradaki lootumuzu da hallettikten sonra şu başıboş abimizi de alıver.
Bite him!
Bağırma, bağırma.
There's a good boy. Come on, boy.
Sakin ol da az loot yapalım. Sakin ol. İşte ben de bundan bahsediyorum. Güzel. Şimdi
Buddy, go get him.
çok iyi.
Good boy.
Kimden çıkıyor ses ya? Dog, saldır. Saldır. Saldır dog. Ne yapıyor o sapık?
Go get him, boy.
Seni buradaki görevlerinden azat ettim.
No, buddy. Sorry. Couldn't resist it.
Şimdi gidebiliriz. Let's fucking go.
Come on, buddy. Could you be any more squeaky?
Ne oluyor lan?
Gel buddy. Abi böyle bir ses olamaz. Dışarı çıkmayacağız herhalde. Çünkü onlarla savaşamayız. Abi loot'u çok seviyorum ya. Çok iyi. Tamam. Gidelim. Checkpoint'i alamadık daha. O yüzden buralar ya dışarı çıkacağız diye korkuyorum. Gerçekten korkuyorum bak. Yalan değil. Ama biz bu köpekle var ya, her şeyi hallederiz.
There's a light back there. That's got to be the exit.
Ne oluyor ya? Abi bak bu su sesler gerçekten çok korkutuyor beni.
God damn quiet, you stupid thing. I'm calling it, buddy.
Kanka geldiler mi?
You made it. Home free. Frankly, it was too easy. Basically, completely unchallenging.
Ya sesler çok korkunç. Gerçekten çok korkunç. Çok yakından geliyor ses ya. Beni var ya kovalasalar ben herhalde bırakırım oyunu, kapatırım böyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, shit! Run, buddy, run!
Ya.
Shit, shit, shit. Ah, and there goes that unbreakable glass.
Koş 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 koş.
We gotta go, buddy. Let's get out of here. Heads up, Fred.
Abi direkt sıyrılsak nasıl oluyor? Oh. Şöyle. Koş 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 koş. Bak vuruyorlar.
Oh, I hope you know where you're going, buddy.
Oh! Bunu yolda kaybetmeyelim ya. Yürü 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 yürü.
Ah, they just keep coming.
Geliyorlar geliyorlar.
Sewer.
Yol göster.
Oh, save me, Ninja Turtles. Maybe that was a little excessive. Come on, legs, go faster.
Of. Koş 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 köpek koş. Tırmanacağım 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 tırmanacağım.
Ah, shit. I gotta get over there.
Oh.
Ah.
Woo! Oh my gosh, that was some madcap shit.
Ay. Ah.
<laughs> Yeah.
Of.
Hey, I'm glad you knew the way, buddy.
Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım.
Huh? You really saved my ass back there. Woo, we gotta be careful, buddy. People are shaped by their environment.
Aşırı heyecanlandım ya.
So, if we spend too much time in sewers, we are gonna become poops.
Bak armuta bak. Aman diyeyim, dikkat buralara. Of. Harbi harbi çok heyecanlandım ya. Şimdi buralara dikkat abi. Bir şey kokluyor. Bir şeyler mi var? Bir şey kokladı. Bir şey var mı? Yok mu güzelim? Tamam gidelim. Gel dostum. Abi saçmalama. Vallahi delik deşik ederim. Nerede benim baltam? Baltam yok. Checkpoint'e girdik, balta gitti. Balta yere mi düştü? İner alırım onu.
Okay, this should bring us out on the south side of 43rd, about a couple miles from the gas station.
Abi balta olması lazım ya. Okey mokey yok ya.
I think.
Gerçekten sinirlendim bak. Gerçekten sinirlendim.
Sorry, Fred. Watch your step, bud.
İnanılmazdı ya.
There's a whole alphabet of hepatitis down here.
Ya o balta nasıl gider abi? O baltanın gitmemesi lazımdı. Anladın mı? Eyvah.
Get him. Good dog.
Üzüldüm baltaya ya. Vallahi üzüldüm ya. Nasıl benim baltamı siz benden alırsınız? Nasıl alırsınız? Bana bir söyleyin. İlk checkpoint'te bence bölümü sonlandırayım derken checkpoint'e ulaştık. Ve sanırım çok fena bir bölüm bizi bekliyor. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abi şuraya bak.
This ain't working. We gotta team up here, buddy.
Görüşmek üzere arkadaşlar.